Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar P E S oynayacağız. P E S'in sekizinci bölümünü atıyorum şu anda. Arkadaşlar ben şu anda kar, lapa lapa kar, şey sulu kar yağıyor arkadaşlar. Ee, bazı arkadaşlarını yani bazı kişiler arkadaşlar şey gelmiş e, benim yorumlarıma kötü kötü şeyler yazmışlar. Mesela bir tane P E S e, FIFA videoma şey yazmışlar. Basit şey olduğu için arkadaşlar. Ben hemen onu anlatayım. Çok zor seviyede oynuyordum. Ama çocuğun yanlışlıkla eli kay. Yani yanlışlıkla galiba bozulmuş. Yani bir anda oyun orada zaten kastı. Oyun orada kastı arkadaşlar. O yüzden hmm, arkadaşlar o yüzden de öyle oldu. Ben arkadaşlar bunları oynatıyorum. Ee, Molina maalesef kırmızı kart gördü. Çok kötü bir şey. Hadi sizlerle bir maça atalım. Evet arkadaşlar. Ben de bunlar yüzünden arkadaşlar artık yorumları şey tutacağım. Kapalı tutacağım. O yüzden de kusura bakmayın. Benim suçum yok arkadaşlar. O arkadaşlar artık hata yaptı. O videoma da bakabilirsiniz. bir nokta bir bin sekiz yüz izlenme falan aldı. Bir buçuk. Benzema, Rodri, Danilo, Cafu. Şimdi Tadic. Atak yönümüzü değiştiriyoruz. Arkadaşlar Hırvatistan'a yenildik. Ne düşünüyorsunuz? Şimdi Saka vurdu. Çok kötü bir vuruş. Arkadaşlar dün Hırvatistan'la maçımız vardı ve iki sıfır maalesef yenildik. Ee, ben Uğurcan'ın daha çok iyi olabileceğini düşünüyorum. Yani niye Mert'i koydular, Uğurcan'ı koymadılar diyecek olursanız ben de bilmiyorum. Şimdi gördük orada Kostic bıraktı Benzema'ya. Ben ya o nasıl bir vuruş ya? Ya Benzema abicim ya. Evet. Q M B Finans Bank. Şimdi Benzema. Karim Benzema.
Forma numaraları değiştirdim arkadaşlar. Ee, Rodri'ninki maalesef arkadaşlar dokuz yüz on altı falan oldu. Bakın şimdi göstereyim size. Şimdi kaptanlık. Bakın arkadaşlar. Rodri. Uy, gol oluyormuş lan. Evet, oruç tutuyor musunuz? Yorumlara yazın arkadaşlar. Şimdi Cafu. Cafu. Cafu gidiyor. Cafu. Cafu uzun süredir yoktu aramızda. Cafu. İnanamıyorum lan. Ankara'dan Allianz Arena'ya kadar sürdün şu topu ya. Abi nasıl gidiyor ya dışarı. Evet, devam ediyoruz. Neden devam ediyorduk da? Costa, Berori. Şimdi Benzema'nın baskısı. Benzema dışarı çıkardı ve Messi. Ya yeter, direk gibi senin direğin. Yeter ama ya. Yeter, harbi yeter ya. Ne direkmiş arkadaş. Rodri. Ben direkt dinlemem diyor. Rodri Kota. Ee, arkadaşlar çok büyük bir hata vurdu. Benzema. Evet, hemen taktiğimizi yapıyoruz. Kısa köşe vuruşu diyoruz. Van Persie gel. Gel. Van Persie ortaya baktı. Benzema. Karim Benzema. Evet. Çok iyi. Van Persie açtı ortayı ve Benzema. Golazo. Benzema, Benzema öne istedi topu, verdi ve golazo. Evet, devam ediyoruz. Rus, zaten devam ediyorduk. Evet. Şimdi Firas, Benzema. O nasıl bir şut lan? Onu Allah rızası için bebek bile alır. Şimdi bir daha hata gelmişti Benzema. Finans, Mareno. Ulan Hırvatistan'dan öcümü alacağım. Bir gün karşıma Hırvatistan çıkarsa tabii. Şimdi verdi Kostic'e. Kostic alamadı. Kostic. Çok kötü geliyorlar. Danilo, Danilo. Marquinhos, Van Dijk'ı çıkardım arkadaşlar. Çünkü takımın ruhunu şey yapıyordu. Şimdi gördük.
Gol! Mükemmel bir gol. Sen bu golün sevincini hatırladın. <laughs> Oliver Kahn görüntüde. Orada Saka'ya verdik. Saka patlattı ve golazo. Tamam abi. Hemen abi. Benzema bize bir voley gol atar mısın? Tamam abi. Hemen abi. Ve bu. Kaleci noob gibi davrandı. Noob, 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 noob. Evet. Hadi lan Benzema artık bir koş ya. Hat-trick yapmış olabilirsin. Danilo şimdi Cafu gördük orada. Benzema, Kostic. Lan çok sert geldi lan yerden. Kalecinin ellerine bakar mısınız arkadaşlar? Marquinhos. Evet ben az önce bir şey diyordum arkadaşlar. Marquinhos'u niye Van Dijk'in yerine aldım diyecek olursanız. Hmm. Çünkü arkadaşlar takımın ruhunu düşürüyordu Marquinhos. Cafu da aslında düşürüyor. Ama maalesef Molina'mız gitti ya. Oraya artık bir Trent Alexander-Arnold almamız lazım. Çünkü Cafu tam olarak gelişmedi. Arkadaşlar Cafu benim ilk kartlarımdan biri. İkinci kartım benim. Cafu. Zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Şu şey çıkmıştı. <gasps> Verme lan sarı. Ee, neydi? Şey çıkmıştı. Şöyle ücretsiz şeyler falan çıkmışlar ya arkadaşlar. Oradan bana Cafu çıktı. Ronaldinho çıksaydı daha mı mutlu olurdum? Evet, daha mutlu olurdum. Gel bak, gel bak, kaçma Cafu. Sen ya dön. Marquinhos. Şimdi verdik pasımızı. Şuraya. Oo hocam. Kör müsün ya? Saka. Saka. Burak. Lan Kostic vursana oğlum ya. Noob musun ya? Büyük bir takımda oynuyorsun ya. Trabzonspor'da Allah Allah. Fener ağlama. Şaka şaka arkadaşlar. Fener de bizim arkadaşımız arkadaşlar. Dost takımımız yani. Ne olursa olsun onları da seviyoruz. Sadece Sneijder'in yaptığı büyük bir ayıp yani. Niye öyle bir şey yaptı acaba merak ediyorum.
E şimdi Karim Benzema. Karim Benzema. Saka neredesin orada oğlum be? Buradayım dedi abi. Kostic patlattı ve golazo. Kostic. Kostic. Anca öyle ağlarsın. Saklambaç oynuyoruz. Kostic gerildi Bamni gelişine ve golazo. Saka aslında orada Benzema'yı görmüştük. Ama Kostic çok iyi tamamladı. Kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok. Evet. altmış beş. altmış bir de atsaydı keşke. Hocam. Adamımız öldü ya. E, Cafu da kırmızı kart görürse. Benzema. Gördü Kostic. Ay. Lan oğlum aslında gol gidiyordu lan. Çık. Abicim, abicim. Rodri. E şimdi Saka. Saka. Saka gidiyor. Saka. Saka. Atak yönünü çevirdi. Ay. Bıraktı Benzema ve golazo. Karim Benzema. Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Bunlar bot çünkü oynayabileceğim başka bir etkinlik yok. Oynayabileceğim bir başka etkinlik yok. Hani söyleyeyim, bunlar bot, yapay zeka yani. Zaten biliyorsunuzdur bot ama ne bilmeyenleriniz varsa söyleyeyim dedim. Karim Benzema. Ah be Benzema. Yapma be oğlum. Bu arada arkadaşlar dün Modric hiçbir şey yapmadı bu arada maçta. Ya Karim Benzema'cığım ya. Messi neredesin? Messi neredesin? O sesin. Ben buradayım dedi. Şimdi şuraya kal. Kostic, Kostic, Kostic. Gol attın diyemez. Sevinme oğlum. Kota. Kota bana şeyi hatırlatıyor. Adı nedir onun? Bir tane vardı ya arkadaşlar. Ee, One Persie. Adı neydi onun arkadaşlar? Bir tane hani Luigi vardı. Hani böyle vardı ya. Çocuk ilk golünü atınca annesi ona pasta yapmıştı. Gol. Benzema. Ama bile bile atmıyorum şimdi. Adamların yüzü kalmadı dedim. Ay bu gol olsaydı var ya. İşte oradaki kotaya benziyor. Ama siyah ya Benzema'cığım nereye gidiyorsun? Van Persie, Van Persie, Van Persie, Van Persie, Danilo. Alır almaz maçı bitirdi. Hadi arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Kanalıma like edip abone olmayı, yorum yazmayı, takip etmeyi, paylaşmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Ensar Küçükali'yle kalın. Hoşça kalın. Arkadaşlar galiba okullar tatil olacak. Yani benim bir duyurum. Bilmiyorum ama okullar tatil olur olmaz. Öylesine bir tahmin yaptım. Eğer Karim Benzema burada kaleci. Evet. Eğer tatil olursa daha fazla video gelebilir. Evet. Hadi size çok seviyorum. Görüşürüz. Bye. Bye bye.